Değerli izleyenlerimiz, Kur'an-ı Kerim'de bu konuda açık ifadeler var. Çok açık ve net ifadeler var. Çocuklarınız, çocuklarınız küçük yaştayken, yani buluğ çağına henüz gelmeyen çocuklarınız bile günün üç vaktinde odanıza, yanınıza izinsiz girmesin diyor Allahu Teala. Yatsı namazından sonra yatmak için odanıza çekildiğinizde, sabah namazından önce, odadan çıkmadan önce, bir de öğle vaktinde, yani kaylule uykusu için odanıza çekildiğiniz vakitte küçük çocuklarınız izinsiz odanıza, yanınıza girmesin buyuruyor. Nasıl ki diyor Allahu Teala, buluğ çağına gelmeden sizden izin alıyordu ise, buluğ çağına geldikten sonra da izin alsınlar, öyle girsinler diyor. Neden böyledir? Çünkü insan çamaşır değiştirirken bir yeri açılabilir, bir yeri gözükebilir. Çocuk da olsa haya etmek lazım, göstermemek lazım. Anne evlat arasında çok yakınlık vardır. Çok yakın. Anne kucağı diyoruz. Anne kucağı. Çok sıcak bir kucak. Çok iyi bir barınak. Um buradan geliyor zaten. Yönelilen en değerli yer. Anne. Annenin yanı. Ama buna rağmen bir evlat annesiyle aynı yatakta yatması doğru olmaz. Doğru olmaz. Hatta çocuklar bile diyor Allahu Teala, bu biraz önceki ifadelerim ayet-i kerimeye dayanıyor. Resulullah Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınız on yaşına geldiklerinde yataklarını ayırın diyor. Yani on yaşından sonra kardeşleri de bir yatakta yatırmak doğru değildir. Dolayısıyla bu genç kardeşimiz annesine anlaşılan çok sevgisi var, saygısı var, hürmeti var. Allah devamını nasip eylesin fazlasıyla beraber. Ama yatmaya sıra geldiği zaman da ayrı bir mekanda yatmayı kendisine prensip edinsin.